Ya bu Frodo hiç kime ilacatı. Atacak. Seni de sikecek. <laughs> Yok. Yok. Efendi bizi sikmez. Sikecek. Sike sike sikecek. Yok olmaz. Orospusun oğlum. Ya bu şiş Covid bize parmak atıyor. <laughs> Onun büyük yarağı var.
Ya bırak.
Pardon.
Telefonu bile tutamayacak.
Fark etmez, başka işimiz mi var İzzet?
Oh.
Bir işim var, rahat ol, yaptıracağız tırnakların. Oyna.
İzzet çık.
Dur oğlum, Emir geldi.
Ha, Emir mi geldi o zaman, tamam. Emir büyük yerden.
İzzet çok konuşuyor mu konuşuyorsun, hayırdır amına koyayım.
Anlaşıldı. İşte sahilde dövme malzemelerini alır.
Neyse konuşuruz seninle.
Konuşuyor.
Akman seninle konuşacağım demedim kardeşim. Abilerim varken sana laf düşüyor mu her yerde?
Kardeşim ben Necmi'nin yeğeniyim.
Sen böyle her yerde maydanoz oluyor mu?
Bak şimdi. Sen sus konuş.
Dumandır, deloy loy, deloy loy, deloy loy, deloy loy, kibar ya.
Sen sus konuş.
Yiyensin diye sana laf mı geliyor?
He he öyle mi?
Tam laf dalaşına girme be, dur ya. Abi şey serdi mi? Masada duruyor.
Oğlum istesem seni tek kelimemle bitiririm lan. Eşek.
Ya.
Biz kimseyi satmadık kardeşim.
Kan götürüyor ortalığı ya. Üf.
Ne oldu bu? Yok ya. Yok ya.
Yok ya. Evet. Yani bak.
Yok ya. Yok ya.
Abi geliyorlar.
Yok yok ben hallettim.
Abi geliyor.
Gel.
Kim geliyor? Geliyor.
Kim geliyor?
Paket.
Paket.
Ha,
Geliyor paket.
Kargo. Kargo.
Osman Gültekin sen misin? Lan ne var ne?
söylediniz mi?
Abi dövmesini yaptık.
Teşkilim.
Parmaklarını da kestik. <clears throat> GoPro'm da çıktı.
Açıl bakayım. Açılın bakayım İzzet Akman. Civan'ım nasılsın? Vallahi güzel olmuşsun ha. Uzat bakayım şöyle bir elini. Bakayım şöyle bir eline. Şimdi bu senin tetik parmağın, doğru mu dostum? Tetiği bu parmakla çekiyorsun. Bu saatten sonra ben bu elinle senin silah tuttuğunu, tetik sıkmaya çalıştığını görmeyeyim mesela.
Aynen, aynen. Anlıyorum.
Şöyle bir dön bakayım. Sol koluna bakayım bir de.
Aynı kol, aynı kol.
Çok güzel. Kim yaptı bu dövmeyi?
Arda abi yap. Ay Demir yaptı ya.
Demir demir.
Demir mi yaptı? Demir. Aslanım benim ya. Bu konuda çok uzmanlaştı biliyor musun Civan? Polat'a da o yapmıştı. Polat Alikan'ı tanırsın.
Vallahi olanlardan haberim yok.
Polat'a da o yapmıştı. Demir yapmıştı. Aslan kardeşim. Ustalaştı ya. Bundan sonra Demir bu işlerden sen sorumlusun kardeşim.
Ela toda lindinha de short, eu curto os amigos, tá vendo? Que ela tá de marquinha. Eita novinha delícia, ela tá de marquinha de fita. Ela não sai da minha cabeça, da cabeçada ela é pica. Eita novinha delícia.
Benim umurumda değil. Ama bu kızın bir saçına teline zarar gelir. Ben bunu duyarım Civan. Ya da kendisi bana gelir söyler. O zaman kaçacak delik ara yani. Ben sana söyleyeyim.
Can, senin kız kardeşin bana emanet. Gerekirse onun için dövme değil vücudumu kaplatırım.
O kadar büyük konuşma da. Maazallah biliyorsun. Sonra gerçekleşiyor böyle şeyler.
Biliyorum, biliyorum.
Sen şimdi çok hızlı bir şekilde devlet tarafından Derya'nın soy ismini hallet kardeşim, tamam mı? Onun dışında başka bir şey yok. İstemeye gelmenize falan da gerek yok.
Tamamdır, tamamdır.
Kapıyı açabilirsiniz. Derya, seninle de özel olarak konuşacağız.